AKP'nin Suriye politikası Hatay'da düzenlenen sempozyumda masaya yatırıldı. Bu politikaların son süreçte Hatay'a getirdiği ağır sosyal ve ekonomik yük sempozyumun ana gündem maddesini oluşturdu. Katılımcılar İşçi Partisi'nin Hatay'da yaptığı tarihi mitingle ilgili valiliğin yasakçı tutumunu da ağır bir dille eleştirdi.
AKP hükümetinin savaş yanlısı politikaları ve sonuçları Hatay Kent Kurultayı'nın gündemindeydi.
Toplantıda karar altına alınan
Hatay Kent Kurultayı ve odalar tarafından düzenlenen sempozyumda Suriye ile ilgili olayların Hatay'ı nasıl etkilediği konuşuldu. TMMOB Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Soğancı, birliğimizin emperyalistler tarafından bozulduğunu söyledi.
Hatay'a mercek tuttuğunda Suriye'de başlatılan iç savaş ve işgal sürecinin bu kentin temel sorunu haline geldiğinde asla görmezlikten gelemez. Yani birliğimiz emperyalizmin yönelimleri doğrultusunda aktif taşeronluk rolünün pervasızca yürütülmesinin sonuçlarının Hatay'ı ne hale getirdiğini ve bu gidişatın özellikle Hataylılara neye mal olacağını da ortaya koyar.
Soğancı bu yaşananların sorumlusu olarak NATO'yu gösterdi.
2010 yılında düzenlenen NATO Lizbon zirvesinde ve bu toplantıda karar altına alınan füze savunma sisteminin bir parçası olarak Kürecik'e kurulan radar üstünde aramak gerekir.
Hadımköy Sanayici ve İş Adamları Dernek Başkanı Gülay Gül de iç karışıklığın olumsuzluklarını anlattı.
Birçok ihracatçımız birikmiş alacağını aylarca devletten tahsil edemezken vergilerini bir gün geciktirmemek için maalesef varlıklarını satıyor, ayakta durmaya çalışıyor.
Türk Tabipler Birliği Hatay Şube Başkanı Selim Matkap, İşçi Partisi'nin düzenlediği eyleme dikkat çekerek valiliğin yasakçı tutumunu eleştirdi.
İşçi Partisi'nin burada düzenlediği bir miting vardı. Orada da Antakya tarihinde görmediği bir savaş alanına döndü ne yazık ki. Sonra ne yapıldı? Sonra devlet dedi ki buna çözüm olarak biz Antakya içinde yaşayan pasaportla girmiş olanları şehir dışına göndereceğiz. Bugün geldiğimiz gün itibariyle ise yine sokaklarda aynı manzaraları görmeye başladığımızı üzülerek ifade etmek istiyorum.
Serbest Muhasebeci ve Mali Müşavirler Odası Hatay Şube Başkanı Abdullah Korkmaz da Suriye ile ilgili ticari ilişkileri değerlendirdi.
Barış süreci dediğim işbirliği sürecinde gerek Hatay'dan gerek Antep'ten veya Türkiye'nin diğer illerinden bir sürü yatırımcımız Suriye'de yatırım yapmaya başladı. Ve o yatırımların şu anda nasıl olduğunu, nerede olduğunu ve ne durumda olduğunu hiç kimse bilmiyor. Onu da çok net bir şekilde ifade edeyim.